Son zamanlarda biraz bir hareketlilik var. Ee, Kurban Bayramı dolayısıyla bayağı bir hareketliliğimiz var. Akşam e, gece on iki on beşe kadar bayağı bir yoğunluk oluyor. Şimdi karayolu da e, karayollarını da kapattıkları için çok yoğunluktan dolayı. E, bir gidişimiz e, on lira. on liraya gidiyor. Cunda'ya on lira, on liraya gidiliyor. Gece on iki on beşe kadar seferlerimiz devam ediyor. Tekrar oradan on lira verip geri dönüyorlar. Her yarım saatte bir seferimiz var. Çok memnun. Şu an şu an vatandaşlardan hiçbir şikayetimiz yok. Ee, çok da memnunlar. Hiçbir şikayet almadık. Çok da memnunlar. Akşamüstü çok yoğunluk olduğu, olduğundan dolayı on beş dakikaya bir düşürüyoruz seferleri. Vatandaşlarımız şu an aşırı derecede memnunlar.
Adaya gidiyor Cunda Ali Bey.
Buyurun Cunda. on lira, on lira. Buyurun geçebilirsiniz. Buyurun. Şeyler aldınız mı? Biletleri aldın mı? Geçiyoruz ya. Biletler burada kalıyor. Sayın.
Araba, arabam var. A T V var, A T V var ama deniz havası farklı oluyor. Muhakkak kesinlikle tekneyi kullanıyoruz yani. Denizin o ferahlığını alıyoruz.
Tabii ki o tur yıllardır var. Bu e, köprümüz olmadan önce, e, o yolumuz olmadan önce, geçiş yolu olmadan önce e, zaten Cunda'ya ulaşım e, o teknelerle sağlanıyordu. Netice itibariyle e, o tekneler şu an hali hazırda devam ediyor. E, biz onların e, yasal sorunlarını da e, geçen yıl çözdük. Onları da yasal sıkıntılarını giderdik. E, tabii ki tercih sebebi olabilir. Aracıyla Cunda'ya gitmek yerine o şekilde bir aracı, e, tekneyi tercih edip gidip gelebilirler. O tur hizmeti de e, şu an e, sağlanıyor. Bence tavsiye, tabii ki mutluyum.
Mutlu ediyorsunuz ama değil mi?
E, tavsiye de ederim. En azından trafikte boğulmazlar, trafikte sıkıntı yaşamazlar. Bence de e, yıllardır devam eden nostaljik e, Ayvalık'ın turizm çeşitlerinden e, biridir diye düşünüyorum.
Abi kafa da hazır. Yap Açık açık.
Açın biraz.
Devam et.
Oturun sizden kahvesini getireceğim size.
Selahattin Kaptan, Cunda Adası'ndan. Dedelerimizin zamanından e, daha eski tekneler vardı. Şimdi tekneler değişti. Aşağı yukarı yetmiş yıldır. Ben çocuktum, e, babalarım sürdürüyordu bu işi. Dedelerim sürdürüyordu. Gene aynı altı tane tekne vardı.
Altı tekneyle gidiyordunuz, geliyordunuz.
Evet. Tabii o zamanlar eskiden yelkenli tekneler vardı. E, şimdiki tekneler gibi değil. E, Ayvalık'ta tekneler gidip geliyordu, Cunda Ayvalık. Ebe yok, doktor yok. Yani bu tekneler Ayvalık'ın, Cunda'nın çok kahrını çektiler. Ve bunlar şu anda nostalji tekneler. Çünkü e, artık potansiyel bitti. Şimdi de pek iyi değil. Bir bayramda yoğunluğumuz var. Bu bayram bitti, her şey bitti. Zaten senede iki buçuk ay çalışıyoruz. Yedi ay, sekiz ay tekneler karada yatıyor. Devlete vergimizi veriyoruz. Şu teknelerin sigortası on beş milyar. Biz bir cebimize para koymuyoruz. Anca bakımlarımızı yapıyoruz. Borçlarımızı ödeyebilirsek ödüyoruz. Sonra kışın başka işler yapıyoruz. Balıkçılık yapıyoruz. Tersanelerde çalışıyoruz. Sağda solda çalışıyoruz. Yani eskiden bu tekneler yazın çalışıyordu. Kışın seni bakıyordu. Şimdi bu teknelerle aç kalırsın. Çocukların sürünür. Yani sezon kötü geçiyor, iyi geçmiyor. Herkesin harcı var, borcu var. Bu hastalık milleti mahvetti. Biz hiçbir şey beklemiyoruz. Yani biz kendi yağımızla kavruluyoruz burada. Bu tekneler nostalji tekneler Cunda Adası'nın. Yıllardır hizmet ediyorlar. Yani yazın çalışıyoruz biz. Kışın çalışmıyoruz ki. on iki on üç sefer yapıyor her tekne.
Her tekne on iki
Evet. Bu birlikti bu.
yetmiş sene evvel birlikti bu. Sonra birliği derneğe çevirdik. E, altı arkadaş omuz omuzayız çünkü herkes ortak şirket çalışıyor burada, altı tekneyiz. Bir geleneği Cunda İskelesi'nin, Ayvalık'ın geleneğini yaşatıyoruz.
Etrafı görmek amaçlı adaları, çevre, çevredeki e, gemiler olsun, şeyler olsun. Manzarası açısından niye otobüse gelmedim? Bu daha uygun geldi. Yani fiyat açısından değil de daha keyifli olduğu için.
Sevdin mi?
Evet, güzel. Gerçekten güzel bir yer. Yani gelip görünebilecek güzel yerlerden bir tanesi.